Arkadaşlar merhaba. Bugün size Tofaşlarda kronik olan, yavaş çalışan, fasılada tam çalışmayan silecekleri hızlandırma yöntemini göstereceğim. Bu yöntem basit bir e, elo far rölesi ile toplamda fiyat otuz beş kırk lira arası sileceklerimizi canlandıracağız. Ben daha önce e, yaptım. Montajladım. Bunu videoya çektim. Yapmak isteyen arkadaşlara göstereceğim. Normalde birinci fasılada bayılan sileceklerimiz takılma yapıyordu önceden. Şu anda herhangi bir takılma yok. Gayet normal, hızlı çalışıyor. Zorlanma yok. Araç şu an çalışmadığı halde kuru kuruya gördüğünüz gibi. Bir de su sıkalım. Garantili. Doğru bağlanıldığı takdirde garantili. İkinci kadememiz bu da. Hiçbir takılma yok. Birinci fasıla. Önceden takılıyordu. Yarıda kalıyordu. Tekrar çalışıyordu. Çok sıkıntı çekiyordum. Bu yüzden sadece otuz beş kırk lira aralığında bir far rölesi ile sileceklerimiz fabrika çıkışlı gibi oldu. Bunu e, şu anda yapmak isteyen arkadaşlar için fasılanın arkasında numaralar var. Öncelikle e, silecek motorun soketini bulacağız. Oradan birinci ve e, ikinci kademe kablolarını bulun. Birinci fasıla e, dört numaralı pine bağlanacak. Yani e, kontak tarafından geleni bir, birinci fasıla dört numaralı pine. İkinci kademeyi bulacağız. Bunu beş numaralı pine bağlayacağız. Sonrasında e, motora bağlantı tarafında elli altı B'den çıkanı iki numaralıya, yani iki numara dediğim ikinci kademeye, orta çalışan kademeye. elli altı A'dan çıkanı da birinci kademe, yani fasılaya alacağız. otuza normal, hani genelde Tofaşları direkt aküden artı çekerler. Bu benim içime sinmediği için hani dedim kontak açılınca çalışsın, ekstra bir kaçak maçak yapmasın diye. Ben e, şurada bulunan kalorifer anahtarından artı aldım. E, motoru motor bölgesinden kablo çektim. Burayı komple sökülüyor zaten bilindiği gibi. Şunlar çekip çıkıyor. Buradan kontağı açtım. üç tane zaten e, soketi var bunun da. Ortadakiydi, tam hatırlamıyorum ama fişleri çekerek de kontrol edebilirsiniz. Zaten kaloriferi açtığınızda çalışmaz doğru olan da. Ondan verdim artıyı. Zaten bunlar da sigorta bulunduğu için işimi sağlama aldım. Kaputtan da size göstereyim bağlantı yerlerini. Evet, şu köşeye sabitledim ben.
Tekrar göstereyim. Yapmak isteyen arkadaşlara yorumlar.